Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Sevgili canlar, birkaç soruya cevap vereceğim. Öncelikle soru bir canlımızın ve onun itibarındaki olanların sorusu şudur ki: Hocam bu yolda bazıları diyorlar ki işte tesettürden geçmelisin, işte Kur'an bilgilerinden geçmelisin, şundan bundan geçmelisin, şöyle yapmalısın, böyle yapmalısın, namaz kılmamalısın, şunu yapmamalısın, bunu yapmamalısın gibi şeyler söylüyorlar. Bunlar ne kadar doğru, ne kadar yanlış. Ben bunları defalarca cevapladım sevgili canlar. Şimdi burada hocam tesettürden bahseder misiniz? Hocam namazdan bahseder misiniz? Bütün videolarımda bahsediyorum. <clears throat> Görüntüm zaten kendini yansıtıyor arkadaşlar. Ama bunlar kalıp sanmamalı. Çünkü kendi görüntüm böyle olmaması, olmasına rağmen hiç kimseye e, işte şu tarz giyinmelisin, şöyle yapmalısın, işte şu emir ve yasaklara uymalısın, şunlarla gibi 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 bir tanımlarda ve kavramlarda ve e, kayıtlarda bulunmuyoruz arkadaşlar. Mevzu bu değil. İşte her şeyi yanlış anladığımız gibi, bu aklı kiraya verdiğimiz gibi akıl e, kiraya verdiğimiz nokta aklı meaş ve aklı meattir arkadaşlar. Ya e, böyle bir akışta sadece olana <clears throat> ne yapıyorsun? Yedim, içtim, gezdim, tozdum, o şekilde bir akılla ilerliyorsun veya da aklı meatte kurnaz akıl ile ilerliyorsun. Diyorsun ki yani bir şeylerin sebep ve sonucuyla hani şunları şunları yapayım. İşte bunlardan geç. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim sana. Bu hakikat sohbetlerini anlatanlar namaz kılma, ondan sonra işte tesettüre gerek yok gibi gibi söylemler söylüyorlar diyorsun. İşte bunu söyleyen kim? Her kim olursa olsun bunu söyleyene inanacak bir gönül kime ait? Sana. Bakış açısı kime ait? Sana. İşte sen burada ne yapıyorsun? O e, daha el alem var edip bu el alemin döngüsü altında şöyle canlar, şurayı şöyle çizeceğim size. Tahtasız yaşayamıyorum, ne yapayım? Şimdi burada sevgili can, bu alemde her şey ama her şey kendinden kendinedir. Bu alemde arayışın da kendinden kendinedir. Kabe kavseyn ev edna dediği Allah ile yakınlık iki yay arası mesafe kadardır diyor. Burada başlayan döngün bu nokta. İlim bir noktaydı. O da kendini bilmeydi. Onu cahiller çoğalttı. Sen burada bir nokta iken çıktığın kendinden olan yola Dönüp dolaşıp varacağın yer ne Feyza, ne Şems, ne Mevlana, ne mürşit, ne kamil, hiçbir şey değil can. İnsanı kamil olma yolunda kendinden kendinedir yolculuk. Bu kendinden kendine olan yolculuğun içerisinde. Burada kendine bir benlik atfedip bu benliğin içerisinde dönüp dolaşmaya çalışan bir şey varsa o hamsterdır. Döner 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 bu benlik, döner döner bu kendinden kendine olan yolculuğun içinde anca bu sınırlı algıdan öte gidemez. Ben yapıyorum, ben çabalıyorum, ben şöyleyim, ben böyleyim, ben başardım, ben zanlı, ben kimliği, ben variyeti. Buradan öteye gidemez. Defalarca anlattık sana. Namaz yok, ondan sonra işte tesettür yok gibi gibi şeyleri söyleyen kimler? Kimler? Kimin aklı, fikri ile bu yolda ilerliyorsun? Yol sadece kendinden kendine arkadaşlar. Sadece kendinden çıktığın bu yolda, alem arayışında yine yol kendinden sadece kendinedir. Şimdi burada şunu söyleyeyim. Benim hoşuma giden, hem hoşuma giden, hem hoşuma gitmeyen, hem hem de yasasının çalıştığı bir nokta var. Bizim e, bu farkındalığı sohbetlerden fark ederek algılayan veya cuma günü akşam yaptığımız sohbetlerde algılayan canlarımız şu anda doğum sancısı gibi sancı çekiyorlar. Ve şükürler olsun Rabbime Feyza'yı da la ettiler. Her şeyleri görmekteyim, her şeylerin farkındayım. Feyza'ya küfürler, Feyza'ya hakaretler, Feyza'ya kızgınlıklar, Feyza'ya küskünlükler tütüyor ortada şimdi. Çünkü doğum sancısı çekiyorlar. Arkadaşlar, kendinden kendini doğuran can, kendinden kendini doğururken sana Feyza ne yapsın? Sana Feyza gibiler ne yapsın? Derviş kulağından üfürülür, derviş kulağından döllenir. İşte buradaki Meryem bilinci açığa çıkarınca, işte oradaki Enel Hak boyutu, İseviyet burada, İsa Ruhullah boyutu, kendinden kendini doğuran bilinç şu anda doğurulmaya evriliyor. Hakaretler havada uçuyor. Hem hem de dediğim, bunları mesajla çok güzel iletiyor arkadaşlarımız. Ama burada Feyza'nın yapacağı bir şey yok. Çünkü ebe sadece telkin verir. O doğumu sen gerçekleştireceksin. Çok telkinler verdik. Çok şeyler söyledik. Bütün bu hazırlıklar da seni sana getirmek içindi. Bütün bu hazırlıklar da senin Feyza putunu, başka bir şey putunu, bu alemde var ettiğin, ben, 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 ben dediğin her ne varsa o putların yıkılması içindi. Şu anda doğum sancılarınız da çok normal arkadaşlar. Çünkü derviş kulağından döllenir, derviş kulağından üfürülür de içine düşen tohumların çatlamaması hiç de Ee, ütopik bir şey değil, hayal ötesi değil. Elbet çatlayacak. Neyi ekersen onu biçersin. Aylardır, belki yıllardır, bilmiyorum, Feyza bu alemde, bu alanda iki yıldır hep bunları söylüyor. İki yıl öncesinde de açığa çıkmamış halinde de söylüyordu. İşte şu anda senden her ne açığa çıkıyorsa bu doğum kendinden kendini doğuran olarak senden gerçekleşecek. Şu anda içinde baskılanan bütün sancılar, her şey seni sana getirmek için senin kendini kendinden doğurmak. Bütün yolun sadece kendinden kendine olması içindi. Bunlar çok normal şeyler. Mesajlarla da bunları hakaret olarak, küfür olarak, bana beddua olarak, isyan olarak da olsa ben şu anda gözlemlediğim kadarıyla aynı yollardan geçtiğim için çok iyi biliyorum arkadaşlar. Çok iyi biliyorum. Ama işte burada Feyza hatırlamıyor ki e, işte bunu Feyza'ya yazanlar gibi hani böyle çok sancılar çektim sevgili Hüseyin Uysal hocam, o beni tanımaz, ben onu, videolar, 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 hocam ne olur bir cümle söyle, hocam ne olur bir cümle söyle. Emoji gönderirdi bana, şöyle gülen yüz. Şu emojiyi gönderirdi, bakın çizeyim arkadaşlar. Sadece hocam bana şunu gönderirdi, bu emojiyi, bu emoji. Sadece bunu bunu gönderirdi. Hocam ne olur bir şey söyleyin. Hocam anlayamıyorum. Şuradan geçmem lazım hocam, buradan geçmem lazım dediğimde sadece bunu atardı. Ya hepsi işte maddiyata bağlamış kendini, hepsi kendini bir şey zannediyor, hepsi şöyle, içimden söylerdim. Yanıyordum arkadaşlar, yanıyordum böyle içimden. İşte e, ne oluyor, ne yaşıyorum, ne yaşadığını bilmiyorum. Allah'ım deliriyor muyum? Ya Rabbi yardım et. Ya Rabbi işte hocam da hiç sesi çıkmıyor. Ya Rabbi işte hocam da hep e, bu emojiyle sadece cevap veriyor. Allah'ım nerede? Niye mesajlara cevap vermiyor? Aramalar, aramalar. Geçiyor arkadaşlar. Şimdi günün sonunda anlıyorsun ki neden bu emojiymiş. Neden sessizlikmiş. Şu anda sen de Feyza'nın neden sessiz olduğunu, neden geri dönüş yapmadığını, neden işte e, bu hali sadece kendinden kendini doğuran bir hal olarak fark, fark etmen için sessiz kaldığını şu anda fark edemiyorsun. Ama iyinin ve kötünün olmadığı bir yer var cancağızım. Seninle orada buluşalım. İşte orada buluşacağız. Orası da burası. Burası da gönüldür arkadaşlar. Kalp merkezidir. Burasıdır. Hep anlatıyorum. Hep anlatıyorum. Kimse kimseye bir şey vaat edemez. Hiç kimse kimseye bir şey sunamaz. Sunacağın tek şey sohbet, sohbet, sohbettir arkadaşlar.
Şimdi geldi sanırım, telefon çaldı arkadaşlar. İşte muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbet ne hasıl? Sen hala tesettürde kaldıysan, sen hala senin şekilcilikte olan namazda kaldıysan bu kılmamak değil. Gönlünle dinle. Gönlünle dinle can. Bu tesettürü çıkar veya çıkarma demek de değildir. Gönlünle dinlediğin yerin sadrı genişler. Üç kuruşluk dünya metasında, dünya beşer kulağıyla dinleyip acaba dünyamda ne düzelecek? Acaba dünyamda bir şeyler düzelir mi? Acaba zengin olur muyum? Acaba işte şunum olur mu? Acaba bunum olur mu? Acaba eşimle sorunum düzelir mi? Acaba çocuklarımla sorunlarım düzelir mi? Diye bunları dinliyorsanız heyhat, çok yazık. Arkadaşlar, mevzu sadece kalpler Allah'ı anarak mutmain olur diyoruz ya. İşte ne söylüyorum? Zenginlerin haline bir bak bakalım. Eşiyle iyi olanların haline bak bakalım. Çocuğuyla iyi olanların haline bak bakalım. Bu hayatta en güzel hayali, en istediği hayali bir ev almak, emekli olmak, yazlık almak, orada oturmak, sağlıklı, sıhhatli bir şekilde toprakla bir e, alem kurmak. O da yetmiyor. O da yetmiyor. Bir şey var. Dün bir tane canımızla konuştum. Diyor ki Feyza, her şey çok güzel ama ben bir boşluktayım. Bir şey var, bomboşum. Feyza ben bomboşum, boşluktayım diyor. Kalpler ancak Allah'ı anarak mutmain olur dediği nokta arkadaşlar. Bu kalpler ancak Allah'ı anarak mutmain olur. O Allah da senden ayrı, ötelerde bir yerde, başka bir şeyden seni gözlemleyen değil. Çık artık şu algıdan, çık. Yani kulak olunca sağır, sen istediğin kadar bağır diyorum. Çık şu algıdan, bilinç evresi olarak bak her şeye. Bilinçle bakmadığın müddetçe Kur'an-ı Kerim'de bulunan bütün ayetleri ne yapacaksın? Çevir sayfa, hikayeleştirilmiş Yunus kıssaları, Yusuf kıssaları, Süleyman kıssaları, işte e, Eyüp kıssaları, Meryem kıssaları okuyup okuyup geçeceksin. Ama onları bilinç evresi olarak bakmadığı müddetçe canlı yayında, bilmiyorum hangi canımızla yaptığım canlı yayınımda denk gelir. Bu cennet ve cehennem kavramlarını hakikat boyutunda konuşacağız arkadaşlar. Hep konuşuyoruz da e, diyor ki Feyza, cehennemimizi bile alma elimizden. Biz ona inandık.
Onu bildik, onunla kalalım diyorlar. Arkadaşlar cennete ve cehenneme bilinç boyutundan bakmadığımız müddetçe bile orada yanmaya devam edeceğiz. Senin cennet dediğin özünle bir ve bütün olduğun yerdir. Birliktir, tevhiddir, ehadiyettir. Cennetin Allah'tan gayrı bir şey görmeyip onunla bütünlendiğin, tümlendiğin kalbi mutmain alanıdır. Nefsi safiyenin saflaştığı ehadiyetini, yani bu alemde senden başka hiçbir şeyin olmadığını fark ettiğin birlik alanıdır. Senden başka kimse yok. Çünkü sende olan, senle olan bir ve bütün olan var. Başka da hiçbir şey yok. Peki ya cehennem Feyza? İkilik boyutun, iki gören gözlerin. Allah var, yarattıkları var. Halik var, mahluklar var. Ondan sonra işte alem var, insanlar var, işte kendin varsın. Her şey zerreden küreye tek olanı yansıtır. Her şey bu alemde ayna olarak seni sana yansıtır. Hepsi seyir aleminde, tekin seyrinde seni sana anlatmak içindir. Allah boş bir kap arar kendine, sonra gelir orayı kendi varlığıyla doldurur. Harika, çok güzel. Allah diyoruz arkadaşlar. Onun için ne ile beslendiğine, e, bir de şunu söyleyeceğim arkadaşlar, kapatmak durumundayım. Diyorum ki, bunu da söylemeden edemeyeceğim. Kalbini saflaştır. Her şeyi içeri alma diyorum. Her geleni doldurma çöplüğe diyorum. Doldurma burada diyorum. Saflaş, arın, tertemiz diyorum. Sadece sen varsın bu alemde, ne varsa senden, manada ne varsa maddede katılaşır diyorum. Hala bizler utopik ötesi, hayal ötesi bir şeyler üretip, hocam şu doğru mu? Şurada şu işte şeytan varmış, orada bir işte tepesinde hilal varmış, caminin minaresinin tepesinde de hilal varmış. Hocam şunlar doğru mu? Neden her atılan relsi, her atılan bilgiyi çöp tenekesi gibi kalbine dolduruyorsun? Kendi bilincini bu anlatılanların neresine koyuyorsun? Sana kalben ne katıyor orayı fark et. Saflan, arıl, durul dedikçe aklı olan saflaşır ama akılla gidilmiyor bu yolda. Altını çiziyorum. Sadrının genişliğiyle. Kim ki akılsız? Akılsız mı var canlar? Bu aklı fikir ile Mevla bulunmaz dediği. Anlıyorum, anladım, biliyorum, duyuyorum söylediklerinizi ama bir şey anlamıyorum. Anlıyorum, anlamış gibi oluyorum. Çünkü şurada o kadar şey dolu ki, şurada o kadar var ettiğin putlar dolu ki Burası dolu olunca padişah, ev sahibi eve gelmiyor. Nasıl saflaşır Feyza? Özünün sesini duy. Bugün sabah paylaştığım. Dışarıya kulağını kapattığında tüm gelen sesler nereye ait? Özüne ait can, özüne. Kendi içine ait. Ne varsa içinde, deryanda, denizinde o kıyıya dile vurur. Tüm aleme sesini kapattığında, gözünü kapattığında içeri görür, içerin sesini, özünün sesini duyarsın. Bu aleme zuhur eden hu'nun, bilinç boyutunun zahirde açığa çıkan hali, senin içinde manada ne varsa maddeleşmiş, katılaşmış hali olandır. Diyoruz arkadaşlar, tohumları çatlayanlara mübarek olsun. Bakacağın yüze kötü söz söyleme, birazcık sabret geçecek can, o zaman anlayacaksın. Feyza, neden sessiz kalmışsın anladım. Küsüyorsun, trip atıyorsun, kızıyorsun, beddua ediyorsun, küfrediyorsun, sayıyorsun ama doğum sancılarının verdiği acının etkisiyle bunlar. Duyuyorsunuz canlar, duyacağınıza da eminim ne kadar kendim de yaşadığım için biliyorum. Ne kadar bıktım, nefret ettim, istemiyorum, bırak artık beni, ben bunları duymak istemiyorum, kusacağım artık bu hakikat sohbetinden de başlamışım, yemişim başka şeyden de desen de kendini burada bulacaksın. Muhabbetten Muhammed oldu hasıl, Muhammedsiz muhabbet ne hasıl? İşte sevgili can, mevzunun beşer olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den öte bilinmek için Adem'i, bilinmek için alemi, bilsin için Adem'i var ettim. Seni bu aleme rahmet olarak gönderdim dedi Muhammed'i bilinçli mevzu. Beşere, suretlere takılan can, geç şu etten, kemikten, bedenden, bilince geç bilinç. Bilinç evrende neredesin? Bilinç evrende neyi yansıtıyorsun? Orayla bir ve bütün ol. Ve sadece Feyza'ya güvenme, özüne güven. Feyza'yı etten kemikten canlı yayın açan bir kadın olarak görüyorsan ona güvenme, özüne güven. Duyduğun dalga ve frekansta özün, kalbin mutmain oluyorsa al tohumunu, sadece ne ekersen onu biçersin. Hasat zamanı geldiğinde derviş kulağından üfürülür, derviş kulağından döllenir. O dölün sonucunda da kendinden kendini doğurma gerçekleşir diyorum.
Onun için alemde bütün putlar, bütün her şey yıkıldığında iyinin ve kötünün olmadığı bir yer var cancağızım. Seninle orada buluşalım. Tekrar söylüyorum. Cennetin senin bu birliğini yaşadığın alandır. Kendinden başka, senle sende olan bir ve bütün olandan başkasının olmadığını fark ettiğin alandır. Cehennemin ise bu ikilik algısında her şey için kalbinin yandığı alandır. Bir edemiyorsun. Bir edebilsen. Burası yanıyor ki sadrın o yangınla genişliyor. Uyanış iki türlü olur arkadaşlar. Ya aşkın yolculuğuna çıkarsın, ya o aşka vesile şehrine bir şems gelir. Kalp şehirdir. İlim onun kapısıdır. Hazreti Ali'dir dediği nokta. Bir de Hazreti Ali canımız bekliyor. Hazreti Ali radıyallahu anh'ın dediği gibi diyor ya, bana bir harf öğretenin bin yıl kölesi olurum. Bu köle olmak bildiğimiz köle değil, hakikatte köle olurum dediği bu bilgilerin, hakikat bilgilerinin değerini anlatır arkadaşlar. Bana bir harf öğretenin, bir öğretenin bin yıl kölesi olurum. O kadar değerlidir bu hakikat sohbetleri. Ne parayla satın alabileceğin, ne pa- dünya kadar paran olsun verip de alabileceğin bir şey değil. Şu kalp sadrını genişletecek her bir cennet meyvesidir akan ilimler. Değerini bilmek nasip olsun. Görüşmek üzere diyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Tesettür konusunu ve namaz konusunu detaylı bir şekilde konuşacağız. Şu anda vaktim yok. Görüşmek üzere.